Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, Active Threat Response menüsünden bahsedeceğiz. Bu alandaki e, Third Party Threat Feeds alanından bahsedeceğiz. Bu Sophos yirmi bir ile gelen yeni bir özellik. Hemen buraya giriş yaptığımızda buraya e, usom benzeri e, siteler mevcut. E, daha önce e, zararlı e, olarak görülen malware yazılımlar tespit edilen U R L'ler mevcut. U S O M'un yayınladığı bir liste var burada. Bu listeyi, e, bu siteleri tek tek eklememiz mümkün olmadığı için, e, biz bunu bir U R L olarak ekleyeceğiz. Hemen ekleyelim örneğimizde. Add diyoruz. Buna bir isim verelim. U S O M diyorum. Bloklamak istiyorum. En üstte olsun. U R L diyorum. Hemen U R L'imi ekledim. Bir authentication kullanmıyor. on beş dakikada bir kontrol etsin diyorum. Save diyerek ekliyorum. Artık, e, third party threat feeds alanına eklemiş olduğum bu U R L'e eklenen, yani U S O M, e, yeni bir site eklediği zaman bu U R L'e otomatik olarak Sophos buradan kontrol edip o, e, o siteyi bloklayacaktır aynı şekilde. Teşekkür ediyorum.